Güzel.
Umre'deki öğrencimiz kimdir? Neye olursunuz siz?
Ben dedesi oluyorum. Hava Yılmaz. Çok inşallah böyle devam eder gider.
Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Sağ olun.
İnşallah sağ olun.
Eyüp Çinikaya torunum için geldim.
Evet.
Rabia Damar. Emine çok mutlu oldu. Çocuğu duyunca heyecanlandık. Hatta ağladık. Hala da şey diyoruz, sevincimizden ağlıyoruz. Çocuğu gözle bekliyoruz. Çocuk telefonu açtıkça oraları şöyle gözümüzün önünden geçiriyoruz. Tekrar devamını istiyoruz. İnşallah hayır olur. Çok memnun olduk. Emin ol, bu haberi duyunca bayağı yerimizde duramadık yani. Çok sevindik yani. Evimizde ağladık yani. Bak ağlıyorum, üzülüyorum yani. İnşallah hayır olur. Çocuklar içinde çok bir değişiklik oldu. Ama diyorlar ki dede çok kısa oldu. Yavrum önümüzde seçim var. İnşallah ondan sonra devam olur. İnşallah oralara vardın, şöyle bir Kabe'ye baktın ya. Dünyalara değer diyoruz. İnşallah hayır olur. Sizden de Allah razı olsun. Sağ olun.
Peki bu projenin devamını istiyor musunuz?
Gayet tabii. Müftülüğümüzün böyle bir şey düzenlemesi, okulla işbirliği yaparaktan düzenlemesine çok memnun olduk. Yani şeyle karşıladık yani, memnunla karşıladık. Yani evimizde şu an derim ki hava, yani hava esti. Yani Mekke, Medine sanki evimize geldi, girdi. Kabe'yi karşımızda gördük. Öyle sevindik, üzüldük, ağladık. Hala da üzülüyoruz yani. Yani çok sevindik yani.
Peki amcacığım, çok teşekkür ederiz.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Sağ olun.
Sağ ol, Allah sizden razı olsun. Sebep olandan, bu çocukları götürenden de Allah razı olsun. Diyanetimizden, hocalarından. Bin kattan Allah razı olsun. Çocuklarımız küçük yaşta oraları gördü. Ayakları o topraklara değdi. Allah bin kattan sebep olanlardan Allah razı olsun.
Atarız sosyal medyada.
Böyle bir projede çocuğum bulunduğu için çok mutluyum. Diyanet'e de çok teşekkür ediyorum. Evladımın da Rabbim ümresini kabul etsin. Hepinizden Allah razı olsun.
Ben de Havva Yılmaz'ın annesiyim, Fatma Yılmaz. Bana da böyle bir imkan tanıdıkları için Diyanet'e teşekkür ediyorum. Allah razı olsun götürenden getirenden. Allah kabul etsin şimdi emrini. Allah'ım tekrar nasip etsin.
Mahmut Uruç. Yani biz de sevindik çocuklar kadar. Biz de oraya gitmeyi, görmeyi isteriz. Ne mutlu memleketimize, devletimize.
Ümre'ye gönderdiğimiz gençlerimiz, üniversite öğrencilerimiz çok mutlu olarak geldiler. Aileleri, anneleri, babalar hep gözü yaşlı. Diyanet İşleri Başkanlığımıza, devletimize dua ediyorlar, müftülüğümüze dua ediyorlar. Genç yaşlarda oralara ayak bastılar, gözleriyle Kabe'yi gördüler, tavaf ettiler diye. Bu mutluluğa şahit olmak bizi de çok memnun etti, çok mesrur etti. Çok güzel bir program oldu. İnşallah bundan sonra gençlerimize yönelik bu türlü etkili programlar devam edecek. Biz başta Diyanet İşleri Başkanımız olmak üzere emeğe geçen Hac İşleri Genel Müdürümüze, Umre'den sorumlu arkadaşlarımıza çok teşekkür ediyoruz.
Selamünaleyküm, ben Salih Ağar. Konyalıyım. Diyanet'in Gençliğe Değer programıyla Umre'ye gittim. Çok mutlu oldum bu genç yaşımda hayalim gerçekleştirdiği için herkese, bu Umre'ye gitmemde vesile olan herkese teşekkür ederim. Allah razı olsun. Bu projelerin devamını daha uzun süreli bekleriz inşallah.
Adım Hasan Basıkaya, Konya Necmettin Erbakan Üniversitesi İlahiyat Fakültesi'nde birinci sınıfım. Aynı zamanda Konyalıyım. Bu hizmeti gerçekleştirdikleri için Diyanet İşleri Başkanlığı'na ve aynı zamanda Konya İl Müftülüğü'ne çok teşekkür ederiz.
Diyanet İşleri Başkanımız Ali Erbaş'a ve Konya Müftümüz Ali Öge'ye teşekkür ediyorum. Tüm yetkililere teşekkür ediyorum. 21 yaşında Ümre'ye gitmek çok manevi olarak çok güzel bir duygu. Biraz da gülelim dedim. Biz Medine'de bir dükkana girdik. Biraz pazarlık yapalım dedik. Bize Kayserili misiniz dediler. Yani onlar bizi bizden daha iyi tanıyor. Öyle. Çok mutluyum. Çok teşekkür ederim.
Selamünaleyküm, Hatice Kübra Kaplan, Hataylıyım. Diyanet Umre Organizasyonu sayesinde Umre'ye gittim. Her zaman Siyer Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'in hayatını okuyoruz.
Yani oradaki mekanları hep kendi hayalimize canlandırıyorduk. Ortamı, maneviyatı hep göz önüne getirmeye çalışıyorduk. Şu an imkan bulduk elhamdülillah, bizi Umre'ye gönderdiler. Bu şekilde ben orada canlı canlı hocalarımızı anlatarak gördüm, yaşadım. Yani o kadar güzel bir duygu ki inşallah ben yani gidemeyen arkadaşlarıma da nasip olur. Devamını bekliyoruz. Onlar da gitsinler. Çok güzeldi. Buradan da devlet büyüklerimize, Diyanet İşleri Başkanlığımıza, Konya İl Müftülüğümüze sonsuz teşekkürler. Gerçekten çok teşekkür ederim. Devamını bekliyoruz.
Esselamu Aleyküm. Öncelikle Allah'a hamd ediyoruz bugünleri bize gösterdiği için. Daha sonra bizi bugünlere getiren hocalarımıza teşekkür ediyorum. Bizi bu programı hazırlayan ilk önce devlet büyüklerimize, daha sonra Diyanet İşleri Başkanlığımıza, Konya İl Müftülüğümüze yine teşekkür ediyorum. İlk 3 gün Medine'deydik. Medine'nin havasını soluduk. Medine'de Peygamber Efendimiz'i selamladık. Bu selamlamanın sonunda Mekke'ye geçtik. Bu programın en can alıcı noktası bana göre Mekke'ye geçtikten sonra Medine'nin farklı bir havası olduğunu gördüm. Nasıl bir hava? Sakin bir havası vardı. Sanki peygamberin saadeti, huzuru hala orada var gibiydi. Mekke'de ise farklı bir heyecan vardı. Bu heyecan koşturmayla, zaman da kısıtlı olduğu için bizim için az ama öz bir umre oldu. Herkese buradan teşekkür ediyorum. Allah razı olsun.
İsmim Mustafa, soy ismim Yaman. Selçuk Üniversitesi Hukuk Fakültesi'nde okuyorum. Ben ilk kez Umre'ye gittim, Umre yolculuğuna katıldım. Öncelikle bize bunu nasip eden Rabbimize hamdolsun ve buna vesile olan devlet büyüklerimize, il müftülüğümüze, Diyanet İşleri Başkanlığımıza ve her kim buna vesile olduysa onlara teşekkürü bir borç biliyorum. Mekke-i Mükerreme, Kur'an'ın tabiriyle Ümmül Kura, şehirlerin anası. Daha da fazla bir söze gerek yok zaten. Medine için ise Peygamber Efendimizin kabrinin olduğu yer, ona iki adım mesafede selamladığımız yer. Benim orada en çok dikkatimi çeken unsurlardan bir tanesi de sabah namazında bütün Müslümanların ailecek, çocuk, genç, yaşlı demeden her birisinin namaza iştirak etmesiydi. Bu bana kıyameti hatırlattı. Nitekim Hazreti Ömer'e sakalın beyaz çıkması kıyameti hatırlattıysa bana da aynı şekilde insanların sabah namazına toplu bir şekilde gitmesi kıyameti hatırlattı. Fakat neden sabah namazı? Çünkü yatsı, akşam, öğle ve ikindi namazlarından ziyade sabah namazına insanlar genelde yatsı namazından sonra dinlenip geldiği için daha fazla böyle bir neredeyse yere iğne atsan düşmeyecek tarzı olduğu için insanların sanki kıyamette toplandığını andırdı bana.
İsmim Mert, soyadım Tavşan. Genç Akademi'de okuyorum. Konya İl Müftülüğü Genç Akademi bölümündeyim. Şeyimi anlatmak istiyorum, anımı anlatmak istiyorum. Medine-i Münevvere'de beni çok etkileyen olay Peygamber Efendimiz'in mihrabıyla minberi arasında namaz kılmak oldu. Orada dua etmek oldu.
Mekke'de ise hocalarımız zaten biz Kabe'yi ilk göremedik. Hocalarımız başımızı eğmemizi istedi. O heyecanı hissetmemiz için. Başımızı kaldırdığımızda Kabe'nin karşımızda olduğu gördük. Bu da beni Mekke-i Mükerreme'de etkileyen çok güzel bir olaydı.
2023 yılı üniversiteli gençlere özel Diyanet İşleri Başkanlığımızın Ümre programında din görevlisi olarak görevimiz vardı. Bir hafta 7 gün boyunca genç kardeşlerimizle beraber Medine-i Münevvere'de, Mekke-i Mükerreme'de bulunduk. Daha önce görevli gitmemize rağmen bu sefer kafilemizin, grubumuzun tamamı gençlerden oluştuğundan dolayı ayrı bir heyecan, ayrı bir muhabbet vardı. Genç kardeşlerimiz o heyecanlarını, o muhabbetlerini, o aşklarını, sevdalarını adeta Medine-i Münevvere'de gösterdiler, Mekke-i Mükerreme'de gösterdiler. İlk önce Medine-i Münevvere'ye gittik. Medine-i Münevvere'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz'e selam vermek için Babüsselam kapısından girip yürürken genç kardeşlerimiz duygulandılar. Esselamu aleyke ya Resulallah, Esselamu aleyke ya Habiballah, Esselamu aleyke ya Nebiyallah diye Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a selam verirken, Hazreti Ebu Bekir'e, Hazreti Ömer'e selam verirken ayrı bir duygu ve heyecan vardı. Daha sonra Ravza-i Mutahhara, cennet bahçesi olarak Efendimizin tarif ettiği mekanda yine genç kardeşlerimizin ayrı bir muhabbeti vardı. Cennetül Baki'de, daha sonra bütün ziyaretlerimizde Uhud, Hendek, Mescid-i Kuba ve Kıbleteyn mescitlerinde daha önce bu genç kardeşlerimiz Siyer-i Nebi, Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatını okumuşlardı ama orada bizzat kendileri Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın yaşadıkları olayların yaşandığı mekanları görünce bilgileri daha pekişti ve işin hikmet boyutunu da düşündüler, tefekkür ettiler. Mesela Uhud Savaşı'ndan alacakları dersleri, Resulullah Aleyhisselatü Vesselam'ın hayatından, Siyer-i Nebi'den kendi hayatlarından alacakları dersleri adeta ilim ve hikmetle Medine-i Münevvere'de öğrenmiş oldular. Oradan Mekke-i Mükerreme'ye geçtik. Mekke-i Mükerreme, Beytullah, Allah'ın evi. Beytullah'ı ilk gördüklerinde genç kardeşlerimizin gözünde yaş vardı. Böyle bir ayrı bir sevinç vardı. Sevinç gözyaşları vardı. Hacer-i Esved'e niyet edip de besmele çekip de selam verdikten sonra tavafa başlayınca genç kardeşlerimizle beraber ihramlarımız olduğu için Kabe-i Muazzama'nın hemen yanında tavaf yapıyorduk. Kabe-i Muazzama'ya el sürmek de nasip oldu. Genç kardeşlerimizle beraber dualar yaptık, zikirler yaptık, tesbihatlar yaptık. Yine Mekke-i Mükerreme'de Sevr Dağı, Hira Nur Mağarası, daha sonra Mekke-i Mükerreme'de bulunan Arafat, Müzdelife, Mina gibi dış geziler, iç geziler, ziyaretler. Bütün bu ziyaretlerden ciddi manada ilim ve hikmetler aldık. Kısaydı bir hafta ama dolu dolu geçti. Az zamanda genç kardeşlerimiz çok işler yaptılar. Genç kardeşlerimizin heyecanı ve aşkı adeta bizi daha çok çalışmaya sevk etti. Mesela yemek vakti gelmesine rağmen Dinlenmeleri gerekmelerine rağmen genç kardeşlerimiz, hocam ben bugün bu geceyi Kabe-i Muazzama'da geçireceğim, ben bu geceyi Mescid-i Nebevi'de geçireceğim diye mescitte kalanlar, sabaha kadar ibadet eden kardeşlerimiz oldu. O böyle güzel gençlerimizi görmek bizi ayrı bir duygulandırdı. Tekrar Diyanet İşleri Başkanlığımıza, Konya İl Müftülüğümüze canı gönülden teşekkür ederim.
Konya İl Müftülüğü Gençlik Koordinatörü Ayşe Konak Ceyhan. Elhamdülillah gençlik grubuyla, Diyanet Gençlik'le umremizi yaptık. Çok şükür hiçbir sıkıntı yaşamadık. 6 gün kısa gibi geliyor ama dolu dolu geçirdik. Gençlerle umre daha bir farklı oluyor. Kıymetli, yani değerli çocuklar duygularını orada, samimiyetlerini ortaya koydular. Bizi de duygulandırdılar. İbadetlere koştular. Medine'ye gittiğimiz zaman ilk 5 vakit namazı hep mescitte kılındı. Bahçesinde sahabe hatıralarını anlattık. Orada Ashab-ı Suffe'nin, diğer sahabilerimizin sanki gözlerinde canlandırır gibi buralarda mı yaşadılar, buralara mı ayak bastılar diyerekten gerçekten hani onların var olduğunu hissettiler gençlerimiz. Hatimlerimizi indik, dualarımızı okuduk. Çok şükür oradan ayrılmak çok zorlarına gitti. Peygamber Efendimizin sanki yanındaymışlar da artık uzaklaşmaya dayanamıyorlarmış gibi. Mekke'ye geldiğimiz zaman Kabe-i Muazzama'nın etrafında farklı bir tabii atmosfer var. Tavafla, efendim ibadetlerle, umrelerini yapmakla vakitlerini geçirdiler. Çok şükür gezilerimiz oldu. İbadetlerden artık yoruluncaya kadar el çekemediler çocuklar. Her ne kadar ayakları su toplasa da, ne kadar açlık veyahut da işte otele gidip yemeklerini yememe riski olsa da biz bu gece burada kalalım, biraz daha tavaf yapalım, Kabe'ye doyamıyorum, biz bir daha nasıl geleceğiz, bizi tekrar gönderse keşke devletimiz diyerekten bu samimi niyetlerini ifade ettiler. Ben kendi adıma çocuklara da çok teşekkür ediyorum. Bu programı düşünen, gençleri peygamberiyle, Kabe'siyle buluşturan devlet büyüklerimize, müftülüklerimize, diyanetimize Allah razı olsun, çok isabetli bir hizmet oldu. Tekrarını, devamını diliyor. Çocuklarımızın bu bağlantıyı kurmaya ihtiyaçları var. İnşallah tekrar da nasip olur diyelim.